Tekirdağ'da göz alerjisinin bu kadar fazla olmasının asıl nedeni Marmara Denizi. Marmara Denizi'nin özel yapısı ve sanayi atıklarına çok fazla maruz kalması havada uçan kirli ve zararlı maddelerin gözde alerji yapmasına neden oluyor. Sadece gözde değil, genizde, boğazda, burunda, sinüslerde ve hatta kulaklarda da çok miktarda görülen alerjinin Tekirdağ'da daha fazla olmasının nedeni bu. Aslında fabrikalarda atılan, işte suya atılan atıklar ya da bacalardan çıkan dumanlar eğer ki düzgün filtrelense biz bugün bu sıkıntıları daha az yaşayacağız. Ama biz de bu başladıktan sonra hastaları rahatlatmak için işte muayene sırasında onlara alerjiyi geçirecek damlalar ve buna bağlı bazen mikrop kapmaları da oluyor. Bunları geçirecek tedaviler veriyoruz.